Tüm gençlere merhaba. Onur Kemal Koç ben. Kariyer, kültürel ve kişisel gelişimleriniz adına içerikler paylaşmaya devam ediyorum. Bizim bir WhatsApp grubumuz var. Bu WhatsApp grubumuzda gençler sağ olsunlar sürekli böyle faydalı, eğlenceli, güzel içerikler paylaşıyorlar. Sadece kariyer, teknoloji anlamında değil, aynı zamanda kültür, sanat ve birçok eğitimle ilgili, eğlenceyle ilgili paylaşımlar burada bulunabiliyor. Oradan Esma Nur kardeşimiz bir paylaşımda bulundu. Bir yerden almış kendisi. Öğrenci Kariyeri isminde bir sitenin, bir Instagram sayfasının sanırım. İçeriği bu. Türkiye'nin en itibarlı meslekleri yazıyor. Ben şimdi size bunları okumak istiyorum ve sizin yorumunuzu da çok merak ediyorum. Gerçekten hala Türkiye'nin en itibarlı mesleği bu mu? Ya da itibarlı kelimesi bize neyi çağrıştırıyor? Eskiden itibarlı bir meslek dediğimizde gerçekten kazanan, iyi kazanan, kazandığını en azından iyi harcayan, çok zengin olmasa da toplumun çoğu kesiminden daha iyi bir hayat sürebilen, daha iyi koşullara sahip olan kişiler, meslekler canlanıyordu. En azından benim gözümde öyleydi. Sizin gözünüzde öyle miydi bilmiyorum. Sonra itibar deyince bir işin içinde tabii prestij de vardı değil mi? Herkes saygı duyardı. Hep örnek verirler ya, kız verirken <laughs> sorarlardı mesleğini. Kız alıp verirken böyle bu meslekler öncelikliydi. Ev tutarken, ev kiralanacağı zaman bu meslekler popülerdi. Toplum içinde böyle ona genelde o hitapla seslenirlerdi. Mesela doktorsa doktor bey derlerdi. Şimdi bir listenin üzerinden geçelim. Bir de ben hazırladım bu listeye karşılık gelen şu an günümüzün itibarlı mesleklerini. Siz hangi tarafta ne düşünüyorsunuz? Bana daha fazla belirtin. Daha böyle sohbet ediyormuşuz gibi düşünebilirsiniz. Karşılıklı olamasak da maalesef. Bu listede diyor ki bir tıp doktoru, iki şaşırttı beni epey, üniversite profesörü, üç hakim, dört öğretmen, <laughs> yani daha da çok şaşırıyorum şu an, beş diş hekimi, altı general, yedi vali, sekiz yüzbaşı. Şimdi bu liste önemli değil. Yani bu sekiz tane olur, on tane olur. Bunun yanına iki üç tane daha böyle klasik meslekler eklersiniz. Eklemezsiniz. Size kalmış bir şey. Fakat ben gençlerle çok sıkı fıkı olduğum için Z kuşağının ve Y kuşağının önemli bir bölümünün, büyük bir bölümünün kesinlikle bu mesleklere itibarlı bulduğunu ve bu mesleklere aday kişilerin ya da mesleği, bu mesleğe sahip kişilerin böyle çok prestijli olduğunu düşündüklerini düşünmüyorum. Çok açık ve net konuşayım. Size kendi listemi de ben paylaşayım. Bence bunlar daha itibarlı biraz sonra söyleyeceklerim ve toplumun çoğu kesimi şu an ya böyle olmak istiyor benim sayacaklarım gibi ya da oğulları kızları bu mesleklere sahip olsun diye <laughs> yönlendiriyor. Gerçekten vahim durumdayız ama sayayım size benim ilk sekiz listem Türkiye'nin en itibarlı meslekleri. Bir YouTuber'lık, iki Insta fenomeni olmak, Instagram fenomeni olmak, üç Instagram üzerinden satık, satış yapan butik açmak ya da bu butiklere mankenlik yapmak, dört Amazon F B A satışçısı olmak, beş. Yaşam koçu olmak. altı. Nefes terapistliği ve benzeri bir meslek. yedi. Üretmeyen, mevcut şarkıları coverlayan ve coverlarken epey kendisini sergileyen bir kişi olmak. sekiz. Din sömürücüsü olmak. Bence bu meslekler gayet Türkiye'de daha fazla itibar sahibi insanlardan oluşuyor. Ve çoğu kesimle, çok büyük bir kesimle diyeyim, bu insanlar gibi olmak istiyor. En azından bu insanlar gibi olamasa bile bu insanlara böyle hakaret edip kendini rahatlatıp aslında yine de bu insanlar gibi olmak istiyor. Yani eleştiriyor, eleştiriyor gibi gözüküyor. Arkadaş ortamlarında ya da kendisi böyle sosyal medyada nefret kusarken bu insanlar gibi olmaya çalışmak adına da bir imkanı olsa hemen yapabilir. Ama onu kendine de söyleyemiyor belki. Belki içinde gayet kendisi bunu biliyor ama dışarıya karşı öyle gözükmek istiyor. Şimdi size soruyorum. Tıp doktoru. Müthiş bir zorlu bir süreçle zaten tıp doktoru olabiliyorsunuz. Öyle kolay bir şey değil. Öyle hani bir YouTube kanalı açayım, Instagram kanalı açayım da bir yere geleyim değil. Zaten öncesinde ve hatta olurken de tıp doktoru olduktan sonra da bitmiyor. Sürekli efor harcamanız gereken, çok ciddi konularda çok ciddi inisiyatifler almanız gereken bir konu. Kazandıkları zaten ortada. Genç bir doktor şu an uzmanlığını yaparken on beş yirmi bin lira bile kazanıyor mu emin değilim. Benim arkadaşlarım en azından kazanmıyordu ben sorduğumda. Tam bilmiyorum kim ne kadar kazanıyor ama sonuç olarak bu konuştuğumuz paralar gençlerin gözünde, özellikle Z kuşağının gözünde çok küçük paralar kalıyor. Haksız da değiller bence. Şu an on beş yirmi bin lira kazanmayı bırakın. Ben size otuz bin lira kazanan bir gencin de kazancı ile ilgili bir video çekmiştim hatırlarsınız. Orada da belirtmiştim. Siz zaten maaşlı bir şekilde artık günümüz dünyasında yaşamanız ve prestij kazanmanız çok çok zor. Ya böyle toplumun özeneceği bir insan olmanız bence çok zor. Zaten öyle bir hayat pahalılığı var ki bence yirmi bin lira kazananla ayda beş bin lira kazanan arasında çok büyük bir uçurum yok. Yani o da kendi koşullarıyla hayatta kalmaya çalışıyor. Bence yirmi bin lira kazanan da bir şekilde kendi koşullarıyla, altını çiziyorum, o sistemin ona dayatmalarıyla birlikte o da hayatta kalmaya çalışıyor. Ve bu ülkede tıp doktorlarını bence ben her gün görüyorum, dövüyorlar arkadaşlar. Kişi kendinin doktorudur diye bir laf var. <laughs> Yani doktorların sürekli yaptıklarıyla ilgili saçma sapan yorumlar var. Hangi genç şu an yıllarını böyle disiplin altında geçirip müthiş bir çalışmayla doktor olmayı arzuluyor? Ya da kaç tane anne baba artık kesinlikle doktor ol, kesinlikle doktor ol diye eskisi gibi baskı yapıyor? Bana çok büyük bir soru işareti geliyor. Vali yazmışlar. Yani valiler, yani bir şey diyemiyorum artık size. Yüzbaşı general dediğiniz insanların açın bir maaşına bakın. Ya benim hatırladığım kadarıyla, yanlış hatırlıyor olabilirim. Ben bakmıştım, yüzbaşının altı yedi bin lira falan bir maaşı vardı. Şu an gidin siz gençlere bunu önerin. <laughs> Üniversite okuyan kişilere önerin. Bakalım vali olmak isteyecekler mi? Yüzbaşı olmak isteyecekler mi? General olmak isteyecekler mi? Üniversite profesörü hatırladığım kadarıyla Yıllar devirmiş olman gerekiyor ve o da yine on on iki bin lira bir kazanç elde ediyordu. Ya bu üniversite profesörlerine Allah aşkına toplumun hangi kesimi eskisi kadar saygı duyuyor, itibar gösteriyor? Ya da şöyle de sorabilirim. Hangi üniversite profesörü, kaç tane üniversite profesörü eski profesörlerimiz gibi itibar kazanacak işlerle uğraşıyor ya da farklı işlerle uğraşıyor? Daha toplumdaki bu mesleğin kökünü kazacak işlerle uğraşıyor. Bunu da tabii yorumunu size bırakıyorum. Öğretmen, ya öğretmen kadar prestiji düşmüş bir meslek kaç tane var bu ülkede? O da bence ayrı konu. Görüyorsunuz yani öğretmenlerin durumunu. Çok mağdur oldukları yerler var. Şimdi öğretmenlerin sanırım bekçilerden daha az kazandığı falan durumlar oluyor. Bununla ilgili başlıklar açılıyordu Ekşi Sözlük vesaire ortamda. Yani şu durumda kaç tane genç öğretmen olmak istiyor ya da tekrar ediyorum sorumu. Hep aynı şeyi söylüyorum. Kaç tane ebeveyn çocuğuna öğretmen ol, vali ol, yüzbaşı ol, diş hekimi ol, üniversite profesörü ol diyor. Çok büyük soru işaretlerim var. Dediğim gibi bence bunları olmak yerine gençlerin daha çok istedikleri bu işte Amazon satışçısı olmak, Amazon'da bir ürünü bir yerden ucuza alıp burada pahalıya satmak, Instagram'dan bir butik açmak. Ya YouTuber olmayı artık söylemiyorum bile zaten. Yani bana komik geliyor. Bunu daha önceki videolarımda da bahsetmiştim size. E, bu coverlayan, yani kendi çok bir müzik üretmeyen ama bir coverlarla bir yere gelen de epey insan oldu. Ödül falan da alıyor bunlar. Çok da güzel turnelere çıkıyorlar. Güzel kazançlar elde ediyorlar. Hani müzikte bile bakın çok yaratıcılığın ön planda olduğu aslında bir sanat dalında bile artık üretmeyen, daha farklı, daha süslü bir şekilde sunmaya çalışan kişiler daha toplumca saygın ön planda olabiliyor. Tabii ki de ben burada biraz bir ironi de yapıyorum. Sakın düşünmeyin ki ben bunları tamamen destekliyorum. Bunları olmaya itiyorum gençleri. Zaten bu kanalın amacı gençlerin teknolojiyle birlikte daha fazla üretmesini sağlamak. İş hayatına daha önceden hazırlıklı bir şekilde ne katma değer katabileceğini öncesinde test etmiş gençler en azından yetiştirmeye çalışmak <laughs> demesem bile, o kadar büyük bir şey başaramasam da bir ışık yakmak. Bir örnek, belki rol model olabilmek naçizane. Ama ben böyle üzülüyorum gerçekten düşününce. Yani bakın bu listede mühendis bile yazmıyor. Ben İTÜ'de mühendislik okudum. Şu an yaptığım işin gerçi ben satış pazarlama iş çözümleri tarafındayım. Elbette mühendislik yeteneklerimi kullanıyorum ama hala benim diplomam mühendislik. Bakın bu listede mühendislik yok. Ve emin olun bir daha bu listeler hazırlandığında belli bir süre sonra dürüst bir şekilde hazırlanırsa, gerçekten dürüst demeyeyim, bunda yalan yok ama bunda iyi niyet var. İyi niyet değil de gerçekten hayatın içinden listeler hazırlanırsa doktorluk, diş hekimliği, öyle askerlik, başka bir meslek, hakim, savcılık, avukatlık falan bunlar olacağını hiç düşünmüyorum. Bu listede avukat yok, mühendis yok. Neden? Neden? Çünkü her ile siz gidip de bir üniversite açarsanız, öyle şehir üniversiteleri adı altına böyle bir dershaneden bozma üniversiteler açarsanız o mühendisliğin, o avukatlığın içini o kadar boşalttınız ki artık kimler mühendis, kimler avukat. Şu an zaten ben mühendis olacağım diye bile, ben size daha önce de söylemiştim benim konferanslarımda vesaire, öyle bir böyle bir kafa yapısına sahip kimse kalmadı zaten.
Yani o da çok üzücü. Bakın polislik falan, askerliği yazmışlar yine biraz prestijli duruyor diye de ama gidin askerlerle bir konuşun. Yani o bedelli askerlik sürecinde falan ben binbaşlarının, binbaşının yaptığı konuşmaları hatırlıyorum. Yani bizi CİMER'e şikayet etmeyin diye konuşmalar yapan böyle binbaşı, albay kişiler var. Yani öyle bazı kavramların, bazı mesleklerin, bazı şeylerin içini boşalttık ki, öyle bir şeylerden alıp bir şeyleri aktarmaya çalıştık ki artık bu meslek seçimi konusu da bence komedi haline gelecek bir noktadan sonra. İyi ya da kötü demiyorum bakın. D J'lik olsun, böyle nefes terapistliği olsun, yaşam koçluğu olsun. Farklı böyle aslında üniversitelerde öğretilmeyen ama gerçekten belki hayatta daha fazla katma değer de sunabilecek işler ön plana çıkabilir. Bu YouTuber'larla ya da Instagram'daki kişilerle dalga geçiyoruz ama gerçekten yeni akım medya, habercilik vesaire zaten bu tarafa doğru daha çok kayıyor. İşte bir Netflix geldi hayatımıza neleri değiştirdi görüyorsunuz. Bu tarafta daha freelance çalışan kişiler daha ön planda olabilir, daha prestijli olabilir. Bu çünkü şirketlerin kendi içindeki oluşumları, o kendi içindeki prosedürleri, kendi içindeki saçma tipler barındırışı çoğu gencin böyle illallah etmesine sebep olacağı için gençler daha çok kendi işinin patronu olmaya yönelik işler yapabilir ve yakın zamanda bu meslekler, bu itibarlı meslekler listesi çok değişebilir diyorum ve bu konuda gerçekten görüşlerinizi merak ediyorum. Böyle meydan okuyun. Siz yorumlarınızı iletin. Siz gerçekten dürüst bir şekilde bugün işte vali, general, doktor, diş hekimi insanlara mı özeniyorsunuz? Yoksa gerçekten bakın içten bir şekilde bunu söylemekten lütfen korkmayın. Bu benim diğer saydığım sekizli meslek grubundan mı ya da o tarz insanlara mı daha yakın hissediyorsunuz? Bir imkanınız olsa, size bir imkan tanınsa gerçekten o yolla mı para kazanmak istersiniz yoksa dirsek çürüterek mi para kazanmak istersiniz? Bir sorun kendinize ve çevrenizi değerlendirin. Belki beni takip eden genç kardeşlerim gerçekten ben inanıyorum az sayıdaki kişi gerçekten toplumun epey bir kısmından ayrılmış bir kişi böyle sıkıcı bir kanalı takip edip öğrenmeye, öğrenmeyi sosyal medyada amaçlayan kişiler. Ama bir düşünün. Siz kendinizden başlayın ve bir de çevrenizi değerlendirin. Sizce Türkiye'nin en itibarlı sekiz mesleği ne? sekiz mesleği geçin ilk üç dört mesleğini siz yazın ya da siz katılıyor musunuz hala bu meslekler itibarlı mı? Benim saydıklarım daha mı güzel gözüktü? Bunların hepsini paylaşabilirsiniz. Bir sonraki videoya kadar sağlıkla kalın. Kendinize iyi bakın.